Değerli ÖRGÜPANOSU takipçilerim, ÖRGÜPANOSU YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki paylaşımımda yapmış olduğumuz e, kapşonlu dinozorlu yeleğimizin e, bu sefer de dinozor bölümünü e, paylaşacağım Allah izin verirse arkadaşlar. Beraber yapalım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olarak, beğeni yaparak, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Bu e, yeleğimi arkadaşlar ben üç numarayla örmüştüm. Dinozor da yine haroşa ile yap, haroşa ilmeklerle olduğu için bunu da e, üç numarayla yapıyorum. Ve şu kısmı da e, tığla yapıyorum. iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Siz de ipinize uygun, elinize uygun hangisi varsa onunla yapabilirsiniz. E, ben şu an size bunu ben e, mint yeşiliyle elimde vardı arkadaşlar. E, mint yeşiliyle yaptım. Çok güzel uydu gerçekten de. Harika renkleri e, oldu. Şimdi bunu da böyle hardal sarısıyla göstereceğim. Şöyle yirmi ilmek atıyoruz şişimize. Bismillahirrahmanirrahim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Az oldu sanırım. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, şöyle yirmi. Siz e, eğer bir tık kalınsa, ipiniz kalınsa, şişiniz kalınsa tabii ki bunu e, bir iki ilmek daha az yapabilirsiniz. Çünkü çok büyük de olmasın. Eliniz gevşekse de aynı şekilde arkadaşlar. yirmi yaptım ama on dokuzda yapabilirsiniz. Yani hiç sorun değil. Bir sıra arkadan haroşa yapıyorum. Bebek ipi kullanıyorum. Yine şu anki ördüğümde daha önceki örmüş olduğum kullanılmış ipten, yani üstü kullanıldı. Şöyle Evet, bir sıra arkadan ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Örgümün ön tarafındayım. Önde hemen kesiyorum. Bu kuyruk tarafını yapıyorum. bir, iki, üç. üç ilmek şöyle kestim. Ve yine haroşa olarak örgüme devam ettim. Şimdi bu kestiğim yer şu kuyruk tarafı oluyor arkadaşlar. Evet, örgümün arkasından da haroşa olarak gidiyorum. Şimdi kuyruk tarafından örgümüzü hep birer birer keseceğiz. Şöyle birer birer kesiyorum artık. İlk etapta üç kestim. Şimdi bir kestim kuyruk tarafından. Evet. Şimdi ön tarafına geldim. Bakın şurası kuyruk. Şurası ön. Şimdi burada da iki ilmek arttırma yapıyorum. Şöyle baş tarafını yapıyorum. Yani ön olacak bu. iki ilmek arttırdım. Arttırdığım ilmekleri de haroşa olarak örüyorum.
Buradan artık sürekli kesme işlemini yapıyorum. Kuyruk tarafından birer birer kesiyorum. İlk etapta üç kestim, sonra bir kestim. Şimdi de bir kesiyorum. Yukarıya kadar hep bu kuyruk tarafı birer birer kesilmiş olacak. Evet, şimdi iki tane yaptığımız ilmek artışını şimdi bir arttırıyorum. İlk iki arttırdım. Şimdi bir arttırdım. Evet, şimdi yine bir kesiyorum. Kuyruk kısmındayım. Evet, şimdi baş kısmındayım. Ve birer arttırıyorum. Bir daha arttırdım. İlk iki arttırdık baş tarafında, sonra bir arttırdım, sonra bir daha arttırdım. Kuyruktan da devamlı kesmeye devam edeceğim. Birer ilmek kesiyorum.
Şimdi örgümün ön yani baş kısmındayım, bakın dinozorun. Şimdi kesmeye başlıyorum artık. Bir, iki ilmek kestim. Kuyruk bölümündeyim. Yine bir ilmek kesiyorum. Kuyruktan her seferinde dönerken kesiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi baş bölümündeyim. Baştan da hep birer ilmek kesiyorum şimdi de. Baştan bir, kuyruktan da birer olmak üzere her iki taraftan da keserek ilerliyorum. Ay pardon, burayı haroşa yapacaktık. Ters örgüler yaptım. Devamlı ters örgülerle birer birer keserek bakın kuyruk tarafındayım ve yine bir tane kesiyorum. Evet, ön tarafındayım. Yine kesiyorum. İster önden kesin, ister tersten kesin. Hiç fark etmez. Çünkü üzerine e, tığ battı yapacağız. Her iki taraftan da kesme işlemini yapıyorum.
Evet, bakın on sıra olmuş. Şimdi kapatabilirim ve ilmek sayımda iki, dört, altı, yedi. yedi ilmek kaldı. Ve bunların hepsini bir anda kesiyorum. yedi ilmeğimi. Burada sekiz kalabilir, dokuz kalabilir. O söylediğim gibi ipimizin kalınlığına, inceliğine göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi ipimizi koparmıyoruz. Ben tığıma geçiyorum. Şöyle örgümün burası baş tarafı, şurası kuyruk tarafı. Şimdi şu şekilde sık iğneler yaparak şuraya kadar geleceğim. Evet, bakın şu kesme bölümlerine geldim. Şurada ortada şuraya bir saniye. Evet, burada şu an bir, iki, üç, dört. dört ilmek, dört zincir çektim. Başını iki kez doluyorum. Şu an baş kısmını yapıyorum. Şu ortaya, yani şuraya bir delik oluştu. Oraya Şöyle ikişer kez doladım ve dört kez çıktım. bir, iki, üç, dört. Yani uzatabildiğiniz kadar uzatın arkadaşlar. Burayı bu şekilde yedi kez falan dolduracağım. Böyle. Evet. Şu an yedi oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip dibine batıyorum. Aynı yere. Hep aynı yere yaptım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi aşağıya doğru yine sık iğne yapıyorum. Evet. Örgümün başlangıç bölümüne kadar indik. Şimdi ayaklarını yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Şöyle bunu iki seferde yapmayayım. Şöyle yanına hemen, çok uzağına değil. Böyle. Yine bunu da dört seferde falan çıkartıyorum. İki kez battım arkadaşlar. Bakın şöyle dört zincir çekip yanına bir, iki e, battım. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve şu en son yaptığımın dibine batıyorum. Evet, bu şekilde, bu kadar kolay arkadaşlar. Şöyle ayağını yapmış oldum. Şimdi devam ediyorum sık iğnelere. Yani yakın olan yerlerine şöyle batıyorum. Birer birer. Evet, şimdi kaç yaptım? bir, iki, üç, dört, beş yaptım ben arasını. Veyahut da dört de yapabiliriz. dört yapalım çünkü beş çok olacak. bir, iki, üç, dört yapalım. Şöyle dibine. Yani burada düz örgüymüşle yapılmış gibi oluyor arkadaşlar yukarıya. Şöyle Yani uzatabildiğimiz kadar uzattık. İki tane, bir tane kenarda çıktım. Bir, iki yan yana yaptım. Bunları aynı yere batmıyorum. Yan yana sıkı sıkı batıyorum. Bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ve en son yaptığımı bunun dibine batıyorum. Şöyle iki tane bacağımızı yapmış olduk. Ve devam ediyorum. Şu an kuyruğuna geldim. Bakın kuyruk bölümündeyim. Şöyle dönüyorum bakın kuyruğuna. Bir, iki yaptım buraya. iki battım. Şöyle. Şimdi şurası biraz yukarıya doğru şöyle kıvrım olması için bir tane daha yaptım. üç battım. Aynı yere. Şuraya köşeye. Şimdi şunu şöyle böyle birer tane alarak ama çıkmadım. Hepsini bir çıkarttım. Şöyle arkadaşlar. Böyle de yapılabilir. Dur bir saniye. Şurası biraz az oldu sanki. Şöyle. Bu iki kere aynı yere batmıştım ya. Sonrasını başına aldım. Şöyle iki de çıkarttım. Yani şurasını biraz e, boğumlu göstermek için arkadaşlar. Şöyle yanına değil onun yanına şöyle kaydırarak yapıyorum. Kaydırma yaptım. Buna değil diğerine yine bir tane daha kaydırma yaptım. Yani şurayı olabildiğince şöyle yukarıya doğru arkadaşlar şöyle birazcık hani e, yukarı kalkmış kuyruğu gibi. Evet, sonra devam ediyoruz. Şöyle kuyruğumuz. Şimdi yukarıya doğru tek tek yine bakın sık iğneler yaptım ve ilk yaptığım yere geldim. Şurada çok belli olmayacak şekilde şöyle kaydırdım ve bir zincir çekerek şu gövde bölümünü bakın bitirmiş olduk. Şu şekilde.
Şunu biraz daha, mesela biz üç kestik ya arkadaşlar. dört de kesebilirsiniz ilk kesmenizde. dört yapabilirsiniz. Yani şu birazcık yukarıya doğru kuyruğu kalkmış olsun ince olarak. Ee, böyle arkadaşlar. Sonra şu üstünün şeylerini yapalım. Yine başka bir renk. Evet arkadaşlar, örgümüzün gövde bölümü bitti. Şimdi şu üstündekileri yapacağız. Evet, alt ne yaptıysanız üstüne de o renkten yapabilirsiniz. Ben şimdi size göstermelik yapıyorum. Ee, şöyle üstündekini dörde e, ayarlayacağız bunları. Şimdi şuraya bir tane yapmış olsam bir, bir tane de şuraya iki, üç, dört. Şuraya yapabilirim. Ee, şimdi şöyle bir ikili bölüm var ya üzerine tığla yaptığımız. Şimdi onun bu bana bakan tarafı değil de diğer arkada kalan tarafına yapacağım. Çok böyle oraya yaptığım belli olmasın diyerekten bakın bunlar da belli değil. Hani üstünde. Ee, bir, iki zincir çektim. Başını aldım. Bu küçük oluyor çünkü buradaki dipteki kuyruk bölümündekini küçük yapıyoruz. İlk, hemen e, iki de çıkardım. Trabzan yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum. Bunun ikisinin ortasına şöyle batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Yine dibine batıyorum. Bu bir şekilde bir tanesi. Bunu böyle koparıyorum. Bunları saklayacağız oraya. Bunu zaten normalde başka yerlerde kullandığımız bir model oldu. Şöyle yine ikinciyi de şu ekleme yaptığımız yer çok görünsün istemiyoruz, belli olsun. Şöyle yine arkadan bir bölümüne yapıyorum. O öndeki şu iki yeri yapmadım. Şu arkadaki kalan bölümüne yapıyorum. bir, iki. Bunu birazcık uzatarak yapıyorum. iki, üç yapalım hatta. Şöyle uzatmadan üçte yapabiliriz. bir, iki. Evet, yine bir, iki yaptım. iki ve dibine batıyorum. Evet, böylelikle de ikinciyi de yapmış olduk.
Bunları hep arkaya saklayacağız arkadaşlar. Gizleyeceğiz şöyle. Şöyle yakınına yine şuradan da. Yine bakın şöyle yapmıyorum. Buradan giriyorum arkadan. bir, iki, üç. üç yapıyorum ama uzatarak yapacağım bunu. bir, iki, üç de çıkarttım. bir, iki, yine yapıp bu başına içinden geçiriyorum. bir, iki, üç yapıp dibine batıyorum. Evet, bu biraz daha büyük olmasını sağlayabiliriz. Şöyle zincir çekelim ki açılmasın. Şöyle üçüncüyü yaptık tepeciğim. Şimdi şunu da yine dediğim gibi yanından ayarladım. bir, iki, üç, dört yapıyorum bunu. Evet, bir tane daha yapıyorum buraya. Pardon, bir tane yapayım. Şöyle uzatarak yaptım. bir, iki yaptım yine. Şöyle bir, iki, üç yapıp dibine batıyorum. Buradakini biraz kalın yaptım. Dörtlü yaptık. Şunlar üçlü yaptık şöyle. Evet. Bu şekilde tepeciklerini de yapmış olduk. Arkadaşlar bunları böyle e, aynı da yapabilirsiniz. Şu birazcık aralıklı olmuş bakın. Biraz ona dikkat edin. Daha e, mesela şuraya bir tık gerisine olup olabilirdi. Şöyle. Ha, şimdi bunu keseyim. Size sadece yapılışını göstereyim. Ayarlamaları kendimiz de yapabiliriz. Şöyle siyahtan da yine veya lacivertten de göz ve ağız yapalım. Şöyle.
yedi tane iki, dört, altı, yedi, sekiz kenarlarla bir yapmıştık. Şöyle herhangi bir yerinden arkadaşlar hiç fark etmez. Şöyle aynı yere üç dört kez dolduruyorum. Böyle üç hatta dört kez doldurdum. Siz tabi daha muntazam da yapabilirsiniz. Şu an ben gösterirken böyle oldu. Ee, sonra şöyle yakın bir yerinden de alt bölümünden boş da olmayacak şekilde şöyle bir çizgi yapıyorum. Kenardan çıkarttırıyorum. Evet, böyle de bir çizgi. Bu kadar arkadaşlar. Ağız bölümünde yapmış olduk. Evet, paylaşacağım bu kadar dinozoru da. Şöyle yapıp buraya e, bunu böyle bu taraftakini, sağdakini buraya dikiyoruz. Soldakini de arkadaşlar tam e, ters yaparak bu tarafına e, dikeceğiz. Dikkat edin ters denk gelmesin. E, ona göre aynı yaparak e, sadece başını bu tarafa, kuyruğu da bu tarafa denk gelecek şekilde yaparsınız arkadaşlar. Aynısı. Böyle dikeceğiz kenarlarından. Ee, içindeki ipliklerle böyle güzelce dıştan belli etmeyerek diktim. Böyle arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka yine güzel bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.